Ray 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 ray. Hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Hoş geldiniz Hayati dayınızın kanalına. Neredeyiz biliyor musunuz canlarım benim? Tabii ki Tower of Hell. Düştük bir nereye? Tabii ki labirent oyununa. Neydi bu? Pro Towers. Burası Pro Towers'mış. Biz pro değiliz ki arkadaşlar. Tower of Hell ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir parkur oyunu. Parkur yapma oyunu. Parkur yapabilecek miyiz bakalım canlarım benim. Ya çok zor diyorlar bu. Onun için Tower of Hell, onun için söylüyorlar adını. Çok zor olduğu için. Anam ne oldu lan? Lan ne oldu lan? Arkadaş zıplamayacağız mı orada? Şuradan şöyle gel bakayım Hayati. Aa, anam kenarından geçmek gerekiyormuş ya. Oğlum Hayati ne yapıyorsun ya? Canlarım benim. Çok zor olacak biliyorum. Anam aşağıya düştük lan. Ben parkurların hiç ustası değilim. Parkur ustası hiç... Ne oluyor oğlum ya? Sakal gitti, şey gitti. Lan gerçekten Tower of Hell'miş ya. Canlarım benim. Acaba çıkabilecek miyim sonuna? Evet. Hop hop. Lan ne oluyor ya? Ayakkabımın ucu değiyor, yine ölüyorum ya. Allah Allah. Ya bunu yapabilen var mı? Gerçekten bu oyunu yapabilen var mı? Ben anlamadım yani. Tamam. Hop hop. Lan daha burayı geçemedik arkadaş ya. Nereden gidiyoruz? Oradan yolu yok. Buradan mı gidiyoruz? Ablama bak hele ya. Arkamdan hızlı hızlı geliyor. Ya abla bir dur ya. Ay aşağı düştük ulan hayat. Yapma bunu ya. Ya yapma ya. Ya oraya kadar da gitmiştik ne güzel ya. Aha şuradan geçelim bakayım. Ah hayat. Ah ah ah. Çıldırtacak bu oyun beni. Çıldırtacak bu oyun beni. Daha başlayalı 10 saniye oldu ama bu oyun beni çıldırtacak. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaş değmiyorum ya. Ya değmiyorum arkadaşım, değmiyorum. Ya sen deli misin? Manyak mısın? Değmiyorum. Bak beni çıldırtma. Parkur. Parkur beni çıldırtma. O ablam nasıl gidiyor ya? Bak hele ya. Daha level 0'ım ya. Daha level. Değme Hayati. Değme. Kurban olurum değme Hayati. Lan insanlar nasıl gidiyor lan? Göremiyorum. Aman tanrım. Allah. <laughs> Yapma bunu. Yapma bunu. Ya arkadaşlar çıldıracağım. Bak çıldıracağım. Ya oraya boşluk mu konur ya? Ya oraya boşluk koyan ben yapımcının var ya. Şöyle yapayım bakalım.
Darararay, bir şey demiyorum. Sinirlerim bozuldu. Hayati dayı, sinirlerim bozuldu. Hayati'nin siniri bozuldu. Allah. Evet arkadaşlar, bu oyun sadece böyle geçecek. Ben size söyleyeyim. Tower of Hell. Oyun nasıl oynanmaz onu gösteriyorum size. Siz böyle oynanmaz işte mesela. Sürekli aşağı düşüyorsunuz. Bak tersten çıkılmaz mesela. Bu da olmaz. Canlarım benim, bu da olmaz. Oğlum lan, oğlum süre bitiyor, ne olacak lan? Süre bitince öleceğiz mi? Lan zaten sürekli ölüyoruz. Aha, vallahi orayı hızlı geçtin o Hayati. Ne oldu? Niye sıfırladı? 7 dakikada yukarıya mı çıkmam gerekiyor? Ha, arkadaş 7 dakikada imkanı yok yukarıya çıkalım. Ha, şey değişti, parkur değişti. Çok şükür, çok şükür. <laughs> Ağlayacağım, yapma ya. Ağlayacağım ya. Ya ağlayacağım ya. Arkadaşlar vallahi ağlayacağım ya. Çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım. Vallahi bak çıldıracağım deyince çıkabiliyorum o. Vallahi çıldıracağım. Anam, anam aşağı düşüyorum oradan Hayati. Oğlum Hayati. Çok sinirliyim sana Hayati. Eğer bu parkuru yapamazsan Hayati bundan sonra söz veriyorum sana parkur oyunu oynamayacaksın. Bu ne ya? Tower of Hell ya. Hell ya, bildiğin hell, cehennem ya. Cehennemin dibine düştük ya. Hop. Hop. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ben böyle bir oyun görmedim. Yani var ya. Evet. Çok iyisin Hayati. Anam düşmedim lan ben öldüm sandım lan. Vallahi Hayati çok heyecanlıyım şu an. Şu an çok heyecanlıyım. Anam anam düşme düşme ne olur düşme. Hop. Ne oldu ya, kafamı çarptım oraya, bir şey koymuşsunuz. Hile koymuşsunuz oraya. Kafamı çarptım lan. Allah'ım yarabbim. Ya arkadaşlar ablacım bir çıksana hadi ya. Orada kalmışsın. Valla bak ben çıldırtmayın ha. Bak işte. Çok sinirlendim. Hayat çok sinirlendim. Bak şimdi kıracağım bir. Bu parkuru kıracağım. Hayati bu parkuru parçala oğlum. Parçala. Bu oyun yapımcısını bulup boğacağım. Anam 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 anam.
Şöyle uzaktan bakayım Hayati sana. Anam çok uzak oldu lan. Hı. Yok çok uzak oldu. Bir dakika, bir dakika, hop. Hop. Ablacım hadi sen git ya. Ya git işine gücüne git hadi ya. Hadi bakayım Hayati. Hadi oğlum Hayati. Süpersin Hayati. Mükemmel bir atlayış. Ya abla benim aklımı karıştırdın. Yapma ya. Ya yapma arkadaş ya. Evet arkadaşlar. Biliyorum ki siz oyunu izlemek istiyorsunuz ama burada Hayati dayınızın kavgasını, parkurla kavgasını izliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu seferlik de böyle olsun. Gördüğünüz üzere Hayati dayınız bildiğiniz çıldırmak üzere. Şimdi bu oyun yapımcısını bir güzel pataklamak istiyor kendisi. Anam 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 Allah'ım ya Rabbim. Ya bu kadar zor parkur mu yapılır arkadaş ya? Evet. Evet oğlum Hayati. Evet oğlum Hayati. Daha level 0'dayım ya. Ya daha level 0'dayım ya. Yapma ya. Yapma ya. Çıkan var mı lan? Vallahi yukarılarda çıkan var lan. Çok beceriksiziz arkadaşlar ya. Vallahi gerçekten sizden özür diliyorum. Yani bir oyun nasıl oynanmaz size gösteriyoruz işte. Ne kadar kötü bir oyun ya. Aha. Lan oğlum o neymiş lan? Hile mi var anlamadım ki arkadaşlar ya. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Allah! Lan orayı kapatsanıza oğlum ya. Ulan kapatsanıza lan. Allah'ım. Allah'ım çıldırmak üzereyim. Allah'ım sen sabır ihsan ver bana. Sabır Allah'ım. Sabır ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım bismillah, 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 bismillah. Hadi oğlum Hayati. Hadi oğlum Hayati. Hadi oğlum Hayati. Hadi oğlum Hayati. Sen yaparsın bunu. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Haydi bismillah, bismillah. Hoppala. Hoppala oğlum Hayati. Hoppala hoppala hoppala. Hayati geldi düşmana. Lan çok, çok sinirlendim lan. Lan çok sinirlendim lan. Allah Allah arkadaşlar ya. Gerçekten bitmeyen bir parkur. Bak. Bak Hayati. Allah'ım. Çıldırıyorum. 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 Bu parkuru geçemiyorum. 56 saniye kaldı oğlum Hayati zaten. Bu saatten sonra çıksan ne, çıkmazsan ne. Hadi oğlum Hayati. Yapıştır. Hop hop hop. İşte 56 saniyede bu parkuru bitirebilirsin sen Hayati. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son bir saniye anam bitti. Bitti. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir parkura geçtik. Bu parkuru da yapamazsak eğer zaten Bırakalım gitsin ya. Allah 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 Allah. Yani harbiden Anam aşağıya düştüm ya lan. Orada duvar var, nereye gideceğiz ya? Evet. Sakin Hayati. Oyun dondu Hayati. Sakin Hayati. Kafayı çarptım lan. Lan oğlum nasıl bir parkur lan bu? Lan bunu yapanın şeyi nerede ya? Aklı nerede ya? Bak çıkamıyorum lan. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Evet canım. Lan böyle bir şey olamaz ya. Ya nereye çarpıyorum arkadaş ya? Vallahi kafayı sıyırmak üzereyim ya. Bak. Hah. Evet tamam burası. Tamam burası. Tamam burası. Burası. Nasıl geçtin abla, sen nasıl geçtin oraya ya? Düşme ne olur Hayati, düşme. Oraya mı çıkıyoruz? Buraya mı? Oradan oraya atlanıyor mu? Atlanıyor mu abla? Abla atlanıyor mu abla? Abla atlanıyor mu abla? Ay lan oğlum oraya şey mi konur ya? Ya arkadaş ya. Ya lan çok güzel gidiyordum ya. Ya gerçekten çok güzel gidiyordum ya. Son kez deniyorum arkadaşlar. Eğer olmaz ise bu neydi bunun adı? Tower of Hell. Tower of Hell. Bir daha bu oyuna girmemek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım ciğerlerim. Bay bay. Bay bay. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi.